Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun. bir Mayıs günü, Mayıs'ın ilk haftasındayız. Bugün arılarımızın bölmesini yapacağız. Biliyorsunuz daha önceden arılarımız söndüğünden dolayı birkaç kovan arttırmak istiyoruz. Hem e, oğul engelleyişini engellemek için, çünkü kalabalık olan arılardan e, birkaç çerçeve alıp uzak bir yere götüreceğiz böldükten sonra. Daha sonra da onlara ana arı takviyesi yaparız. E, Mayıs ayında bu sene havalar e, umduğumuzdan iyi gitti. Bayağı bir yaklaşık olarak on on beş gün güneşliydi. Bu sene çiçek aşırı şekilde çiçek boldu. Zayıf arılarımızı akasya için e, akasya bölgesine götürdük. Oradan gelişenler var, gelişmeyenler var. O gelişmeyenleri birleştireceğiz. Bununla ilgili zaten ilerleyen zamanlarda açıklamalarda bulunacağım. Buradaki arıların durumu iyi. Zaten iyi olanları burada saklamıştık. Çiçeğin bol olması, hektarın bol olmasından dolayı arılarımız gayet güzel geliştiler. Bundan dolayı bölme gereksinimi duyduk. Zaten bu sene bala gitmeyeceğiz. Mümkün olduğunca arı çoğaltmaya çalışacağız. Çok zayıf arılarda güve var. Tabii arıların zayıf olmasından dolayı, arı gücü yetmediğinden dolayı içeriye güve vurmuş. Ama onları temizliğini yaptık, güvelerini aldık. İçerisine yandan çerçeveler ekledik. Arılı çerçeveler, yumurtalı. Güveli olan kovanlarını değiştirdik. Güveli olan kovanı purmuz ile yakacağız. Çünkü içerisinde yuvalanmış güve larvaları olabilir. Diğer zamanlarda Mayıs ayında kat atardık. Ama bu sene tabii kat attıklarımız var. Ama arı çoğaltmak için böldüğümüz için katlardan arı alacağız. Bir de şöyle bir durum yaşadık. Şimdi aşağıdan kat atınca arı üstteki kattaki çerçevelerin güzelliği olduğundan dolayı oraya ana arı yumurta atmış. Ama hava soğuk gittiği zaman yavru çürüklüğü başlayacak. Çünkü arılar aşağı inecek. Hadi bismillah. Maşallah ya, bal bile getirmiş ya. Çiçek bolluğundan dolayı bal gelmiş bize. Şimdi böleceğimiz çerçeveleri tespit ediyoruz. İyice kontrol edip ana arıyı katmamak için uğraşıyoruz. Bir ballı çerçeve, bir arılı çerçeve eklemekteyiz. Çünkü gideceğimiz yere arı da lazım. Götüreceğimiz, böleceğimiz kovanlara. Yaklaşık olarak dört beş çerçeve yumurta bırakıyoruz. Günlük yumurta olan da bırakıyoruz.
Anaya bak ana.
Hı, benim orada gözlerim görmez. Gözlerim açtı. Evet.
Temiz boyasız da.
Şimdi Mayıs ayı geldiği için artık çıkan ana arılar da döllenmeye başlayacak. Şu zamanlarda tam döllenme zamanı. Çünkü havalar iki üç gündür açık. Aha burada ana bak. Tamam, onu koyalım.
Boyalı mıydı?
He, sarabiliriz. Tamam, bundaki ana arıyı gördük. Ana arı çerçeve kenara koyacağız. Şimdi güzel bir yumurtalı çerçeve çıkaracağız. Bu güzel baba. Bunu götürelim. Hadi bismillah. İki kovan bölmeyi düşünüyoruz. Çünkü fazla da nüfus kırmak istemiyoruz. Çünkü ileride kara kovanlarımız boş. Onlara aktarım yapacağız. Çünkü kara kovansız olmuyor. Kara kovanlarımız da sönmüştü o zaman da. Bir tane kara kovanımız var. Çıkardığımız arılarının çerçevesinin yerine de daha önceden saklamış olduğumuz yeni çerçeveleri koyuyoruz. Bunlar kabarmış ya da hafiften kabarmış olanlar. Çünkü arı getireceği balı, poleni oraya harcamasını istiyoruz. Çünkü içerisinde gözlerde arı var.
Ama kekik olmasın ana. Ay yumurta atmamış buraya. Erkek ay.
Bu ağaç da özele denk gelmiş.
Bunun anası boyasız Mustafa da. Onun için bakayım. Ha bunu bakacağım.
Bırakacağımıza iyice kontrol. Bir dakika ver onu bir daha ben kontrol edeyim. Ötekini ben bırakacağım.
Buraya yumurta atmış.
Toplar işte nasıl
şey.
Tamamen çoban arısı var. Ha böyle kenara koyayım, içine koymayayım mı? Ona geldikten sonra bırak. Bunlar böldüğümüz arılar. Her kovandan birer yumurta çıkardık. Arı sirkeledik. Bazılarını boş arıları koyduk. Bunları giderken götüreceğim.
Garanti olması için ananın oraya bakacaksın çerçevelerde yumurta, şey, meme yok. Meme de biliyorsun. Meme yok. O zaman ha burayı çıkacaksın, ha bu tapayı. Ana bir çıkarlar kendine.
Üç gün sonra değil mi?
Evet.
Evet, ana arılarımızı kullanmaya başlıyoruz. Ve bunun şeyi de bitmiş, keki. Kek verecek miyiz buna?
Ha, yeter.
Ana arı keksiz olmuyor.
Bu sefer kaç lira alacağız bakalım temiz kanay. Bin liradan şey alamayız.
Artık bilmiyoruz işte. Biz de damızlık ana arı, ana arı üretiyoruz.
Aşağı ne güzel yumurtası var.
Bunları daha sonra analarını aldığımız kovanları daha sonra kovan haline getiriyoruz.
Yok, kendine tekrar ana.
Ha burada sanki ana arı burada baba.
Ha?
Şu tarafa baksana, bir şey geçti mi o tarafa?
Baktım bu yana.
Evet, ha burada bak yeşil.
Sınır yeşil.
Hı hı, yeşil ana arı. Bu senenin rengi yeşil ana arı.
Tapayı çıkar şeyin.
Şimdi nerededir ana kafes? Ha, burada. Nasıl? Aha. Böleceğimiz arının ana arısını kafesledik.
Anayı bırakmaz, anaya ile girmez şey. Öyle adi mehlukturlar bunlar.
Şimdi onları beslemek için içeriye işçi arılar bırakıyoruz. Ama arı kafesinin bir gözesinde kek var.
İçeride kaldıkları sürece işçi arılar ana arıyı besliyorlar. Eğer çok uzun yola götürecekseniz içerisine bir iki damla su damlatıyorsunuz. O suyu ana arıya içiriyorlar. Ana arı kendisi yemek yemez. İşçi arılar ona yemek verir.
Ver tepeyi.
Şimdi bu ana arımızın günlük yumurtası var. Kendisi ana arısını yaklaşık üç dört gün sonra farkına vardı mı çıkarmaya başlar. Zaten bunlar
Şöyle de yapalım şimdi. Ortada şeyim var ya.
hazır memeler mi?
Onun hazır memeyi de keser veririm buna.
E, o da olur. Kendisini de çıkartır.
Daha erken olur.
Yani. üç gün sonra zaten farkına varıyor ana arının olmadığını.
Ama o, o anayı ya o ana arıyı getirmem lazım. Onu da gezdirme. Yerde.
Evet, ana arımız hazır. Evet, ana arımızı hazırladık. Şimdi gidip bunu böldüğümüz kovanın içerisine bırakacağız. Aç bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Korugu niye getirmedin?
Getir. Şöyle orta göbeğe bırakacağız bunu.
Öyle koyulma öyle.
Şöyle.
Çerçeve boyuna koyacağız. Ha. Öyle.
Evet.
Üç gün sonra bakacaksın bıçağa. Meme asmamışsa ha ne yaparsın? Bu ana burayı açtın mı? Ha burayı. Ara alırsın. Buraya bir ha buradan temiz çerçeve koyarsın. Yumurta asın.
Hı.
Tamam, anladın mı?
Her çerçeve var mı orada? Ha, buradakini oraya bırakalım.
Burada var ya. He.
Tamam.
Hadi gazete.
Bugünkü bakımımızın sonuna geldik. Mayıs ayının ilk bakımı aslında bakım yaptık da sayılmaz. Bugün arı böldük. Genel olarak bu sene mevsim iyi ama arı için iyi ama bal için ne kadar iyi olur onu bilemiyoruz. Bunu da Haziran Temmuz ayındaki hava durumuna bağlı. Çok da sıcak olmasını istemiyoruz. Hafiften arada bir sis olsun, yağmur olsun o bize yeter. Çok aşırı olmasın. Ama her sene dileğimiz bu ama hiçbir dileğimiz de gerçek olmadı. Dediğimiz gibi şu anki bugünkü bakımlarımızın amacı arı bölmekti. Şükürler olsun arılarımız iyi. İlerleyen videolarda buluşmak umuduyla Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Hepimize hayırlı ve bol sezonlar diliyorum.